Artık menfaat yapılanmasına dönüşmüş. Artık menfaat yapılanmasına dönüşmüş. Herkes kirlenmiş. Dolayısıyla buradan da geri adım atamıyorlar. Affedersiniz, köpeğe atar gibi rüşvet atıyor önlerine.
Evet.
Böyle çantalarla, işte Tamer Çetin'e çantayla poşetle veriyor. Mesela bu adamla ilgili ya bunlar yok, bunlar olmamış falan diye Özgür Özel savunma konuşmaları var. E şimdi görüntüler çıktı. Niye bu konuda konuşmuyor? Çünkü şundan, hırsızlığı savunmak adamın işi olmuş. Tekrar söylüyorum. Özgür Özel parayla, parayla ele geçirilmiş C H P'nin genel başkanı olmuş birisidir. Tek yapması gereken öyle, e, sonuna kadar İmamoğlu'nu savunmaktır. Başka hiçbir şey yapamaz. Bu şartlarda onu bu, bu, bu millet Cumhurbaşkanı adayı yapıp seçmez de. Bakın çünkü niye biliyor musunuz? Ağzı, burnu, eli, ayağı her şeyi rüşvet, yolsuzluk parasıyla bulaşmış durumdalar. Bütün parti yönetimini ele geçirmiş durumda bu anlayış. Şimdi ya parti düşünün. Ya çok özür dilerim bunu söylediğim için C H P'liler hani, e, biliyorlar zaten meseleyi. Delegelere pavyon köşelerinde biner bin beş yüz dolar para vererek delege oyu satın alan bir anlayıştan bahsediyoruz. Buna mesela buna iftira deyip de tek kelime etti mi?
Ya arkadaş tamam, olayı kimse siyasete çevirmesin, kimse kesin hüküm bildirmesin. E ama yazık değil mi ya bu millete? Yani şu İstanbul'da e, yol parasını birleştirmek için, işe gidip gelmek için belki öğle yemeğini yemeyen, belki maaşı yetmediği için, çocuğuna istediklerini alamadığı için çırpınan, çabalayan ama emeğiyle çalışan, hiçbir yolsuzluğa, hırsızlığa bulaşmayan milyonlarca emekçi insan var.
Onca para. Tenezzül etmeyen.
Milyonlarca çalışan var. Sen bunlara bir umut vaat ederek gelmişsin. Sen ben bütün bu yolsuzluklar, hırsızlıklar benim yanımdan bile geçmeyecek. Hı hı. İşte ben on altı milyonun umuduyum diyeceksin. Senin altındaki adamların yakınlarının sürekli para sayma görüntüleri çıkacak. Balya balya para kuleleri ortaya çıkacak ve bize hala şunu söyleyeceksiniz. Bir kumpas davası bu. Ya eğer bu bir kumpas davasıysa onun da hesabı sorulsun. Ama sen bir zahmet artık çık da bu kirli ilişkiler nedir? Bu paralar hangi yöntemlerle kimden alınıyor? Kimlere neden veriliyor? Bunları çıkın bir anlatın ya. Bir anlatın bunları.
Bugün on ikide Özgür Özel'in açıkladığı o konuya ne dedi? İşte Murat Kap, e, Murat Kapki'nin de özellikle sizin de adınız geçiyor. Mesela sizin onun e, aleyhinde bir şeyler söylememeniz, bunu sağlamasını istiyor birincinin.
Evet, evet, evet. Tabii. Bakın ben şunu söyleyeyim.
Birinci de hani tamam o iş bende diyor, değil mi?
Evet demiş. Değil mi? Tabii bakın biz onun hakkında hangi yalanı, hangi yanlışı söylemişiz? Ben hep şunu söylüyorum. Bakın ben bunu niye yapıyorum? Bak bir kişi adımı geçirdi. Bir, herhangi bir iftira, doğru dürüst bir şey de yok. Yani şunu aldı bunu götürdü falan diye bir somut bir şey de yok. Zaten if- ifadesinde de sonra ben öyle bir şey demedim diye de itiraf da etmiş Murat Kapki. Ama ben onunla, onu orada bırakmam. Ben bugün bu duyduklarım karşısında beni ilgilendiren bir olay yoktu doğrudan. Sus, ben bu konuya suskun da kalabilirdim. Açıklamalar yapılırdı.
Evet.
Ondan sonra geçiştirilirdi. Hayır.
Benim haysiyetimle, onurumla kimse oynayamaz. Ben bu konularda mutlaka anında tepki veririm. Belki aceleci e, görülebilirim, belki gereksiz e, ya yapma e, diyenler olabilir ama hayır. Ben çünkü eğer para derdinde, mevki derdinde olsaydım bambaşka yerlerde olurdum. Bunlara maruz kalmazdım. Çünkü şunu biliyorlar. Benim parayla işim olmaz. Benim tek yaptığım şey bu millete hakikati anlatmak. Nasıl FETÖ konusunda doğruyu, gerçeği anlattıysam, Hrant Dink cinayeti konusunda doğruyu anlattıysam, yolsuzluklar konusunda, kara para aklama konusunda, maliye yolsuzlukları konusunda gerçeği anlattıysam, C H P'lilerle ilgili de gerçeği anlatıyorum. Ha bu sizin işinize gelmiyor. Bakın tekrar söylüyorum. Ben Cumhurbaşkanı Erdoğan daha belediye başkanı iken o dönemde o, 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 tartışılan bütün yolsuzluklar konusunda bir sürü haber yazdım.
Hı hı.
Kitaplara konu ettim. Ben hiç böyle bir iftiraya maruz kalmadım biliyor musunuz? Ne AK Partililerden ne hiç ne küfür ettiler ne hakaret ettiler. Ama bu aşağılık herifler, bu soysuzlar, tamam mı? Etmedikleri hakaret yok ama bunu bana karşı, bana özel yapmıyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ölmüş atalarına bile küfür ettiler bunlar. Ee, efendim bir Murat Muharrem İnce'nin sahte porno görüntüleri bunlar paylaştılar. Bunlar suçladılar. Anlatabiliyor muyum? Birbirlerine en ufak eleştiride bunlar birbirlerine giriyorlar, hakaret küfür ediyorlar. Dolayısıyla bunları anladım ki ben hakikaten bunların kültürü buymuş. Örgüt içi linç dediğim ya örgüt içi infaz dediğim olay bunlarda bir kültür haline dönüşmüş. O yüzden ben şimdi ne yaptım mesela bu konuda? Hemen avukatımı, yani daha saat iki üç civarı avukatıma ulaştım. Dedim ki hemen biz bu e, Cumhuriyet Savcılığı'nın açtığı soruşturmaya taraf olacağız, müşteki olacağız. Müşteki olacağız ve e, şeyi e, e, dava ayrıca Özgür Özel, Murat Kapki ve e, Mücahit Birinci'den de adım geçtiği her yerde şikayetçi olacağız.
Hı hı.
Şimdi şimdi ben diyorum ki aylardan beri madem bunlar iftira, madem bunlar iftira, Ekrem İmamoğlu hakkında seksen tane ifade var. Hep aldığı rüşvetler, villalar, şeyler, emlak, bunlar hepsi tapu kayıtlarıyla, banka dekontlarıyla, hepsi ispatlı, MASAK raporlarıyla, B D D K raporlarıyla ispatlı. Ya bir kişiye dava aç. İftiracı dediğiniz seksen tane adam hakkında şey yapsın. Mesela Murat Kapki diyor ki, bunlar diyor işte yatta şuraya gittiler. Bu diyor Emrah Bağdatlı firari para, kara para işlerini yapan e, Emrah Bağdatlı'nın gizli ortağı Murat Ongun'dur diyor mesela. Murat Ongun bir önceki tweetinde şeyi suçlarken Murat Kapki'yi, Beni tanımadığını da söylemişsin falan diye onu dalga geçerken en son tweetinde diyor ki ben Murat Kapki'nin kusuruna bakmam, onun söylediklerine bir şey yapmam falan diyor. Niye yapmıyorsun? Herkese laf yetiştiriyorsunuz. İmamoğlu da öyle. Bir kişiye dava, dava edin ya. Deyin ki bu adamlar mesela Ertan Yıldız'a dava açın. Ali Nuhoğlu'na dava açın. Adem Soytekin sıvacınız değil mi? Çok iyi tanıyorsunuz. Onlara açın, Keleşlere açın, Beyaz İnşaat'a açın. Deyin ki siz bizim hakkımızda şey e, iftirada bulundunuz deyin. Yemez. Çünkü biliyorlar ki daha fazlası gelecek. Murat Kapki e, etkin pişmanlıktan yararlanarak çıkıp aslında temel amacı firari. Yani şundan adamın kafası şöyle çalışıyor. E, ya ben bu kadar para çaldım. E, ben bunu yiyemeyeceksem niye çaldım? Kafasında olan bir tip yani. Çünkü hem şoförü hem yeğeni itirafçı olmuştu, hatırlayacaksınız. Ee, ve e, işte paralar, bir evin evden bahsetti. O evin bir odasının kasa halinde olduğunu, balya balya paraları kendilerinin taşıdığını, bavullarda, valizlerde paraları taşıdıklarını açık açık itiraf attı. Zannederim yeğeninin ifadesi e, her biri yüz milyon T L civarında olan elli tane tablodan bahsetti. Bunları Nişantaşı'nda bir depoya kaldırdıklarını söyledi. Nitekim o ifadeden sonra e, savcılığın arama e, kararıyla beraber onlar ele geçirilmişti.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla gitgide köşeye sıkışıyor. Çünkü zaten savcılığın elinde Murat Kapki bu işin odağında olan birisi. Murat Kapki'nin oynadığı oyunun farkında savcılık. Etkin pişmanlıktan önce böyle hani ne diyelim böyle diyor ki kafası şöyle çalışıyor. Küçük küçük yemlersem ben kurtarırım anlayışında. Oysa savcılık çok daha fazlasını biliyor. İddianame çıktığı zaman daha da fazlasını göreceğiz zaten. Dolayısıyla bu kadar olayın odağında olan birisinin öyle e, küçük ifadelerle kurtulamayacağını biliyor. Düşün, şöyle bir anlayış da oldu tabii. İ B B borsası diye ortaya atılınca zannedildi ki ya savcılar sanki bazı avukatlarla ilişkiye geçiyor. Bu sayede de tahliyeler oluyor.
Hı hı.
Hayır. İtirafçı olup tahliye olamayan çok kişi var. Bakın, itirafçı olup ta- tahliye olamayan çok kişi var. Bunlardan biri zaten Murat Kapki. Bakın hakkını teslim edelim. Bu işte en doğru yerde duran kişi İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek ve bu soruşturmayı yürüten savcılar. Daha ne isimlerini biliyoruz? Bak biz isimlerini bilmiyoruz.
Evet.
Akın Gürlek'in başsavcı olduğu için biliyoruz. Kim yapıyor, kim kimin ifadesini alıyor bilmiyoruz. İfadeler metinlerini gö- görsek dahi onların isimlerine takılmıyoruz bile. Bilmiyoruz yani.
Doğru.
Adamlar işlerini düzgün yapıyorlar. İşte kuyumcu titizliğinde yapıyorlar. Çünkü karşıdaki grubun bir algı operasyonu yaptığını çok iyi biliyorlar ve görüyorlar. Onu çok iyi okuyorlar.
Ben mesela adliyeye adım atmamışım bugüne kadar. Görmemişim, hiçbirini tanımam etmem.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ancak adliyeye ben ifade vermeye giderim yani <laughs> şikayet ederse, bir şey olursa ifade vermeye giden bir insan olarak söylüyorum bunu. Dolayısıyla asıl önemli olan gerçeğin, hakikatin peşinde olan onlar. Eğer öyle olmasaydı bir sürü kamuoyunda konuşulan konularda dosyaya eklerlerdi, iddianameyi yazarlardı. Önemli olan sansasyonel bir şey yapmak. Hayır. Kuyumcu titizliğiyle bakın MASAK devrede, e, yeri geldiği zaman istihbarat kurumları devrede, bakın devrede, e, B D D K devrede, bütün banka kayıtlarına ulaşılıyor, tapu sicil kayıtlarına ulaşılıyor, devirlere ulaşılıyor. Dolayısıyla burada göreceğiz ki biz matematiksel bir iddianame hazırlanmış. Çünkü dünyanın ilgileneceği bir iddianameden bahsediyoruz. Böyle çalışan ve hakikate hizmet eden insanlar. Şimdi sadece bu olay bazında gerçeğe, yani iki tarafa da yakın olmak olmamakla ilgili değil. Ben baştan sona hakikate hizmet etmeye çalışıyorum.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.